Hoş geldiniz dostlar. 29 Ağustos 2020 ve ben bir kez daha Libya'daki son durumu sizlere aktarıyorum. O kadar çok gelişme var ki yeni gelişmeleri sizlere aktaracağız. Sabahki gelişmelerin ışığında Kaddafi döneminde Libya'yı ziyaret eden Birleşik Arap Emirlikleri lideri Zayed ve çocukları, dikkat ederseniz Kaddafi'nin önünde duran şortlu çocuk şu anki Birleşik Arap Emirlikleri Prensi Muhammed bin Zayed, Orta Doğu'nun karanlık terörist kişisi kendisi. Evet, Libya Yüksek Konseyi Başkanı Halid El Mişri'den açıklamalar var. Bunları sizlere aktaralım. Ateşkes uygulanamaz. Zaten Hafter ateşkesi ihlal etti. Türkiye üslerimizi kullanıyor ama tamamen Türkiye'ye ait değil. Burada hemen bunu kötüye çekmeyin arkadaşlar. Tabii ki orada Libyalı askerler de eğitilecek. Gaz, petrol keşfi satışı için Türkiye ile işbirliğine hazırız. Akila Salih'e bizimle işbirliği için tarihi bir fırsat sunuyoruz. Neden Birleşik Arap Emirlikleri'nin gözü bu kadar Libya'da sizce diye kendisine sorulmuş. Mişri, eğer Libya istikrara kavuşursa buradan en çok etkilenecek ülke Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Çünkü Libya merkez olacak, ticari olarak çok önemli bir konumda olacak. Eğer Libya'da durum normale dönerse insanlar Birleşik Arap Emirlikleri'ni ticaret için seçeceklerine Libya ile çalışmayı tercih edeceklerdir. Şöyle düşünüyor, Emirlikler eğer Libya yükselirse Birleşik Arap Emirlikleri kaybeder ama Türkiye'ye göre durum böyle değil. Biz bu ülkelerin hiçbiriyle düşman olmak istemeyiz. Düşmanlığımız yok ama Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu konuda çözümle ilgili yapacak hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Libya'da çıkarları bile olsa konunun içinde olan, Libya'ya komşu olan bir ülke değil. Libya'nın işlerine karışmak için, Libya topraklarında söz söylemek için Birleşik Arap Emirlikleri'nin hakkı yoktur. Bu konulara Birleşik Arap Emirlikleri'nin saygı göstermesini bekliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yemen'de de işe giriş şekli zaten hiç hoş değil ve biz bu konuda herhangi bir devletle ortak bir saha olacağını düşünmüyoruz. Tabi her zaman yanımıza duran tek ülkenin Türkiye olduğunu hatırlatmak isteriz. Evet, İngiliz Libya eski direktöründen de bir açıklamalar var. Fethi Başağa'nın görevinin askıya alınmasının tamamen beni üzdüğünü söyleyebilirim. Libya'ya uzun vadede iyi mi yoksa kötü mü bir sonuçlar olacak bilmiyorum. Ama emin olduğum bir şey var. Bu bir cadı avı zamanı değildi. Düşman kapıda gülüyor. Bununla başa çıkmanın başka yolları vardı eminim. Evet, birazcık da bu gelişmeleri aktaralım arkadaşlar. Halk elektrik yok diye ağlarken petrolüne göz diken ülkelerin her geçen gün daha karmaşık hale getirdiği yer Libya. Oyunun hiç bitmediği, hatta büyüdüğü yer Libya, oyunun ve oyuncuların değiştiği, kurucularının değişmediği yer Libya, Türkiye'nin halkının yanında olduğu yer Libya. Bilindiği gibi İçişleri Bakanı Fethi Başağa darbe imasıyla görevden alındı. Her şey bu buluşmadan sonra gelişti. Haziran'da Fransız Yahudisi Bernard Henri Levy ile görüşen Fethi Başağa, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin İçişleri Bakanı, yani eski İçişleri Bakanı, Trablus'ta Faiz El-Saraç hükümetine karşı düzenlenen Hafter'in uyuyan hücrelerini tekrar uyandırdığı konuşuluyor ve protestolara engel olmadığı gibi Darbeye de kalkıştığı aktarılıyor. Almanya'nın Libya Büyükelçisi sivillerin haklarına saygı gösterilmesini ve ateşkes ve petrol üretiminin yeniden başlaması için somut ilerleme çağrısında bulundu. Almanya'yı takmıyoruz, her yere burnunu sokmaya başladı. Arkadaşlar bu arada bana çok yorum yazmışsınız. Sabır Meşhur'un videosunu izle, Fethi Başağa hakkında bilgiler söylüyor. İzledim fakat bir kısımda bir eleştiri yapacağım. Kendisi Serrac'ın evinin önünde büyük bir protesto düzenlendiğini ve polisin buna müdahale etmediğini aktarmış. Fakat geçen günlerde yaptığımız haberde polisin Serrac'ın evi önünde geniş güvenlik önlemleri aldığını ve gösterilerin evinin önünde yapılmasını engellediğini aktarmıştık. Sadece bunu belirtmek istedim. El Sarrac'ın evinin önünde de bir protesto gerçekleştiriyor. Burada ortak gücün Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanı Faiz El Sarrac'ın evini korumaya çalıştığı da aktarılmış. Şunu söyleyebiliriz. Yeni dünya düzeninin şekilleneceği yer Doğu Akdeniz ve Libya'dır. Türkiye ikisine de geri adım atmıyor ve sahada da masada da gereken her şeyi yapıyor. Ya gelip bizimle uzlaşacaklar ya da savaşa savaşa ya da savaşsa savaş diyeceğiz. Trablus dün gece Cumhurbaşkanı Konseyi'nin Şehitler Meydanı'ndaki ortak gücü tarafından kutlamalar yapılmış. Görüntülere ulaştık. Fethi Başağa'nın görevden alınmasının ardından büyük bir sevinç olduğu aktarılıyor. Halid El-Mişri ve Fethi Başağa'nın darbesinin engellendiği aktarılıyor. Burada tamam, Fethi Başağa darbe yapmış olabilir. Buna bir itirazımız yok. Darbeye kalkışmış olabilir ama benim anlamadığım nokta şu. Bu adamlar darbeye kalkıştıysa neden dün Türkiye'ye geldiler? Bunu çözemedik. Yani böyle bir şey neden yapsınlar? Türkiye onlara karşı gelir eğer onlar darbe yaparsa. Bunu biliyoruz. Neden o zaman darbe yapacaklarsa Türkiye'ye geliyorlar? Benim kafamda hala bu soru işareti var. Fethi Başağa darbe yaptı diyorlar ama o zaman Halid El-Mişri ile beraber neden Türkiye'ye geldi? Mişri'nin de darbe yaptığını söylüyorlar ama demin Mişri'nin açıklamalarını dinledik. Türkiye hakkında olumlu şeyler söylüyor. Dolayısıyla ne olduğunu hala tam olarak çözemedik. Serrac arkadaşlar ne diyor? Serrac'a şöyle bir laf söyleniyor bilindiği gibi Fransa'nın baskısıyla bunu yaptığını söyleyenler de var. Yani öyle direkt atlamayalım Fethi Başağa suçludur diye bu soruşturmanın tamamlanmasını ve Türkiye'den gelecek açıklamayı beklememiz bizim için en yararlısı olacaktır. Ulusal Mutabakat Hükümeti içinde ortaya çıkan sorunun arka planında bölgeci ve aşiret temelli siyasi yaklaşım olduğu aktarılıyor. Fethi Başağa Misratalıların temsilcisi olarak yorumlanıyor ve Trablus halkından ve daha batıdaki bazı gruplar ise farklı dengeler istiyor. Evet, emekli Tuğgeneral Nejat Eslen'den de bir açıklama gelmiş. Zamanla Sirte ve Cufra'ya Birleşmiş Milletler altında yabancı güçler yerleştirilecek ki zaten yerleştirildi.
Sudan, Uganda, Çad, Wagner, Fransız askerleri bu Libya'nın bölünmesine ve Cihat Yaydın'ın çizdiği haritanın çöpe gitmesine sebep olacak. Evet, dediğimiz gibi Libya'da durumlar çok karışık arkadaşlar. Libya Yüksek Konseyi Başkanı'nın yaptığı açıklamalar ama önemli. Çünkü ne dedi? Ateşkes uygulanamaz, zaten Hafter de bunu ihlal etti dedi. Evet, ekrana protesto görüntülerini koyuyorum. İsteyenler bakabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi o videoyu da koyacağım. Serrac'ın evinin önünde Sabır Meşhur'un dediği gibi gösteri yapılmadı. Ulusal Mutabakat Hükümeti ortak gücü bu gösteriyi engelledi. Hoşçakalın.